Herkese merhaba, ben Fatih Portakal. Yayınıma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ADG yani Aklımla Dalga Geçme günü. Her çarşamba günü biliyorsunuz gündemin önemli başlıklarını, hafta içerisinde yaşanmış önemli olayların başlıklarını derleyip, tabii hepsini almak mümkün değil, yoksa zaman yetişmez ona. Onları irdeliyoruz sizlerle ve aklımla dalga geçme diyoruz. Öyle aklımızda dalga geçilecek veya geçmeye çalışılan haberler var ki anlatamam sizlere. Bugün başlarken tabii önce bir devrim şehidi Kubilay'ı ve şehit arkadaşlarını anmak gerekiyor sevgili izleyenler. 90 yıl önce İzmir'in Menemen ilçesinde gericilere ve o zamanın yobazlarına karşı dimdik devrimleri ve cumhuriyeti savunmuş bir yurttaştan bahsediyoruz. Allah rahmet eylesin. Şehit Üsteğmen, Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay'a, Bekçi Hasan'a, Şevki Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz onlar için, onlara ve ruhları şad olsun, selam olsun onlara bir kez daha. Menemen'deki, İzmir'in Menemen ilçesindeki etkinlikler Yıldıztepe'de yapılacak her yıl olduğu gibi bugün ve ondan sonra da bir kortej yürüyüşü gerçekleşecek. Hemen birkaç gelişmeyi aktarayım. Orhan Kural, tanırsınız belki kendisini. Önemli bir sivil toplum lideriydi, önemli bir isimdi. Akademisyen, profesör, doktor. Koronadan hayatını kaybetti. Az önce bunun bilgisi düştü. Bir süredir Orhan abi tanışıklığım olduğu için tedavi görüyordu ve maalesef kurtarılamadı, hayatını kaybetti. Aslında bu korona gerçekten hayatımızdan kimilerimiz için tabii hepimiz için değil ama önemli kişileri de, önemli bizim hayatımızda önemli yer etmiş olan kişileri de aldı götürdü. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Cumartesi günü Türk Tabipleri Birliği ile bir etkinlik düzenleyeceğiz ve o etkinlikte moderatör olarak da ben olacağım. Meslek hastalığı olması ve kabul edilmesi yönünde Türk Tabipler Birliği'nin bir talebi var. Ama iktidar buna nedense ayak diretiyor. Bir türlü çıkarmak istemiyor koronadan ki sağlıkçıların ne kadar bir kez daha önemli olduğunu gördük bu süreç içerisinde. Onlar da koronanın meslek hastalığı olarak kabul edilmesi için diretiyorlar. Böyle bir Zoom üzerinden bir yayın yapacağız. Bir bilgi daha vereyim sizlere. Az önce düştü. Can Dündar MİT tırlarıyla ilgili davada sonuçlandı. Tam bilgiyi paylaşayım sizlerle. MİT tırları davasında firari olarak yargılanan Can Dündar 27 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Bu da bugünün önemli haberlerinden bir tanesi. Tabii Can Dündar dedik. Bir başka haber dün geldi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden Selahattin Demirtaş'la ilgili ve Selahattin Demirtaş'ın hukuki gerekçelerle tutuklu olmadığını, Selahattin Demirtaş'ın siyasi gerekçelerle tutuklu olduğunu söylüyordu AİHM ve bir an önce serbest bırakılması gerektiğinin de altını çiziyordu. Türkiye için önemli bir davaydı ve AİHM'in önünde önemli bir davaydı ve Demirtaş'ın tutukluluğunun hukuki olmadığını söyledi. Tabii gözler ister istemez Erdoğan'da, Cumhurbaşkanı Erdoğan'da, Erdoğan acaba ne diyecek diye merak ediyorsanız ondan da şöyle bir açıklama geldi. Bizi bağlamaz, hak ihlali kararına bizi bağlamaz dedi. Aslında Türkiye'yi bal gibi de bağlar önümüzdeki günlerde. Sadece şurada Cumhurbaşkanı'nın iç hukuk tespiti var. O iç hukuktan dolayı belki bizi bağlamaz diyor. Daha iç hukuk tüketilmedi. Yani iç yargı mekanizması, Türkiye'deki yargı mekanizması daha tüketilmedi. Onu kastediyorsa belki bizi bağlamaz diyordur ama neticede Türkiye'yi bağlayan bir karardan bahsediyoruz. Avrupa AİHM'in kararlarını, mahkemenin kararlarını şöyle demiş Erdoğan. Cümleyi tam olarak kendi adamlarını koruyorlar. Türkiye aleyhine hareket ediliyor. İç hukuk yolları tüketilmeden bu kararı alıyorlar ve bu karar bizi bağlamaz. Önümüzdeki, biliyorsunuz mahkemenin önünde Avrupa'nın dikkat ettiği iki dava var. Bunlardan bir tanesi Selahattin Demirtaş davası, diğeri de Osman Kavala davası. Ve gerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gerek AB Komisyonu bunları dikkatle izliyor bu davaları ve Mart ayında olası yaptırımlar belki de bu davalar üzerinden de Türkiye'ye verilebilir. Geçtiğimiz günlerde Arınç'ın açıklaması vardı. Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala ile ilgili. Osman Kavala'nın dedi içeride tutulmasını hala anlamış değilim. Selahattin Demirtaş da serbest bırakılmalı dedi ve başını yedi. Ne demek yani? Devreye MHP girdi ve MHP bu sözleri kabul edilemez buldu. Ardından da Erdoğan bir tercih yapmak zorunda kaldı. Yıllardır yıllardır yürüdüğü, abi dediği, birlikte hareket ettiği, partiyi birlikte kurduğu Bülent Arınç'ın üstünü bir şekilde çizdi. Önümüzdeki günlerde acaba bir başka ismin de ismi çizilir mi çizilmez mi? Numan Kurtulmuş'tan bahsediyorum. Çünkü kimileri HDP'nin kapatılmasını istiyor. Başta MHP olmak üzere ve Numan Bey de aslında doğru bir söz söyledi geçenlerde. Yani parti kapatılarak dedi ne elde edeceğiz ki? Şimdiye kadar kapattık, ne oldu? Ama MHP'nin de bir ayak diretmesi var. Kapatın diyor. Ve MHP ile bu sefer Numan Kurtulmuş karşı karşıya geldi. Numan Kurtulmuş kendini geri çekti. Yani Erdoğan Numan Kurtulmuş'un üstünü çizer mi? Valla MHP'yi kaybetmemek için çizebilir de. Eğer Numan Bey bir tık daha fazla konuşursa önümüzdeki günlerde bu söyleminin arkasında gerçekten kemikli bir şekilde, omurgalı bir şekilde durabiliyorsa o zaman üstünü çizebilir. Ben aslında MHP'yi daha omurgalı buluyorum. Şu bakımdan daha omurgalı buluyorum. AKP'nin MHP ihtiyacı kalmasa, ihtiyacı olmasa bugün belki de istenilen yasaları, hukuk normlarını veya hukuk devleti olma yolunda Avrupa'nın da istediği bazı şeyleri çıkartabilir. Ama burada önemli olan Avrupa'nın istedikleri değil. Bizim ülkemizin hukuk devleti olması, bizim ihtiyaçlarımız neyse, yurttaşın ihtiyaçları neyse, yargı yolunda, adalet yolunda, hukuk devleti olma yolunda ihtiyaçlarımız neyse bizim için çıkartılması. Yoksa Hans için, George için, bir başkası için, İngiltere için, Almanya için, Amerika için hayır. Onlar için hukuk devleti olmayalım biz. Biz kendimiz için hukuk devleti olalım yapabiliyorsanız. Burada dediğim gibi AKP MHP'ye ihtiyaç duymasa belki istediği yasaları çıkartabilir. İstenilen yasaları da çıkartabilir. Ama MHP bu konuda işte daha tutarlı, daha omurgalı aslına bakacak olursanız hayır diyor kardeşim, olmaz, yapamazsın, bırakamazsın, çıkartamazsın söylemi içerisinde. Bir kez daha altını çizeyim. Gerek Demirtaş, gerek Kavala davası önemli davalar. Türkiye için hukuk devleti olma yolunda adımlar atacağız demişti. Lütfen sayın yetkililer, Hans için, George için, Almanya için, İngiltere için hukuk devleti yapmayınız biz. Sadece bizler için yapın, Fatih için yapın veya ne bileyim Ahmet için yapın, Ayşe için yapın, Fatma için bu kanunları çıkartınız. Hukuk devleti olma yolunda bu kanunları çıkartınız. Şimdi siyasette ahlak önemli. Ve eğer siyasetçide bir ahlak olmazsa zaten toplum yozlaşma içerisine girer. Yozlaşan toplumda toplumlar da bir şekilde düzlüğe çıkamaz. O yüzden siyasetçinin maksimum düzeyde etik olması, etik kurallara uyması, ahlaki davranışlar içerisinde olması önemli. İşte onlardan bir tanesi geçtiğimiz günlerde çok konuşuldu. Hangisi diyecek olursanız milli güreşçiden bahsediyorum. Hamza Yerlikaya'dan bahsediyorum. Diploması gündeme geldi. Ve o diplomanın sahte olduğu iddia edildi. Halkın Kurtuluş Partisi bunu bir süre önce, hatta zaman da verebilirim ben size, yargıya taşıdı. Hamza Yerlikaya'nın diplomasının sahte olduğu yönünde. Ankara 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 1999 slash 162 esas sayılı kararını uygulayarak bu şekilde bir 2 Temmuz 2020 tarihinde Hamza Yerlikaya hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulunmuştu. Halkın Kurtuluş Partisi Ankara 7. Ağır Ceza Mahkemesi. İşte o sonuçlanmış etmiş. Daha sonra Hamza Yerlikaya'nın evet bir üniversite diplomasının olduğu ama ortaokuldan liseye geçerken almış olduğu diplomanın sahte olduğu mahkeme tarafından da tescillendiğini söylüyordu zaten Halkın Kurtuluş Partisi. Mahkeme kararını da veriyordu. Ankara'da İmrahor Meslek Lisesi'nden alınmış bir diploma diyordu. Ortaokuldan liseye geçerken bu sahte, daha doğrusu lise diplomasının sahte olduğunu, üniversiteye giderken de bu sahte diplomanın kullanıldığını, daha sonra da Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi bölümünden mezun olduğunu söylüyordu. Böyle bir geçmişi var, kronolojisi var. İşte ne olursanız olun önemli olan siyasette ahlak meselesi. Şimdi Hamza Yerlikaya eski bir güreşçi. Çok bildik bir güreşçi, şampiyonluğu da var. Hayır dedi arkadaş dedi, siz dedi bunu günler sonra konuştu. Siz dedi bunu kanıtlayınız dedi. Benim diplomasız olduğum ve 4 maaş aldığımı ispat edersiniz. Ben herkesten özür dileyip istifa ederim dedi. Ama mahkeme kararı var ortada. Yani buna istinaden bu cümleleri kurabiliyorsa, mahkeme kararına istinaden bu cümleleri kurabiliyorsa bu büyük yüzsüzlük demektir. Ve mahkeme kararına rağmen hala ve hala ben hayır diyebiliyorsa, çünkü mahkemede evrakta sahtecilik yapıldığını, hatta mahkemede Yerlikaya'nın ifadesine de yer veriliyor kararda, diplomayı bilerek kullandığını ve resmi evrakta sahtecilik yaptığı da vurgulanıyor. Tüm bunlara rağmen eğer Hamza Bey hala da benim diplomamda var arkadaş şöyledir böyledir de diyebiliyorsa diyecek başka bir şey yok. Yani bu sadece yüzsüzlük olarak adlandırılabilir. Başka bir şekilde adlandırılamaz. Ama mahkeme kararını o zaman Hamza Yerlikaya nasıl açıklayacaksınız? Bu mahkeme kararı niçin çıktı? Neden verildi? Onu da bir şekilde açıklaması gerekiyor. Hamza Yerlikaya aslına bakacak olursanız Erdoğan'ın partisinin, AKP'nin, Erdoğan'ın sevdiği bir isim. Şu anda Gençlik ve Spor Bakan Yardımcılığı yapıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın saraydaki baş danışmanlarından biri ve hangi bilgiye nazaran da atandı? En tartışılacak konu bu. Vakıfbank Yönetim Kurulu'nda bankacılık bilgisi ne kadardır? Tartışılabilir. Görüyorsunuz değil mi? Ülke kimlerin elinde? O yüzden dedim siyasette bugün aslında biz etik kuralları, ahlakı tartışacağız diye. Herkes kendi bacağından asılır aslına bakacak olursanız ve insanların ne kadar uzun yaşadığı değil, nasıl yaşadığı çok çok önemli. Yani bunlar insanların geleceklerinde iz bırakan şeyler. Mesela Hamza Yerlikaya örneği dedik. Türkiye'nin önemli bir güreşçisiydi, dünya şampiyonuydu. Ama eğer bu iddia ki mahkeme kararı var ortada. Bu mahkeme kararına ne diyeceksiniz Hamza Bey? Niçin verildi bu karar o zaman? Ki buna istinaden hala da yalan söylüyorsanız, hala da toplumu yanıltmaya çalışıyorsunuz da bu yanıltmaya çalışıyor iseniz bunun sebebi nedir diye de belki sormak gerekiyor. O yüzden zaten siyasette etik kurallar, siyasette ahlak çok çok önemli. Kişinin ahlaklı olması çok çok önemli. Şimdi yine benim dikkatimi çeken haberlerden bir tanesi de Türkiye'de aslında şöyle bir baktığımızda konu başlıklarının içerikleri belli. İşte yoksulluk, yolsuzluk, müteahhitler ve yasaklardan ibaret diyebiliriz. Hepsini alt alta. Konu başlıkları bunlar. Altında bunlar sıralanıyor. Yine bir arazi verildi. Bu sefer Limak'a verildi. Bu da benim çok dikkatimi çekti. Limak'ta Türkiye'nin önde gelen müteahhitlerinden biri. Erdoğan'ın, daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın sevdiği müteahhitlerden biri. Pınarhisar'da Kırklareli'nde bir arazi. Milli Savunma Bakanlığı'na ait bir arazi. Kamu ihalesi yapılmadan, hiçbir ihale yapılmadan o Milli Savunma Bakanlığı arazisi, Savunma Bakanlığı'na tahsisli arazi Limak'a veriliyor ve projenin başvurulduğu günde onay alıyor. Türkiye'de bunu yapabilecek insan sayısı bir elin beş parmağını geçmez. O kadar. Ve ortak özellikleri de iktidara yakın olmaları. İşte bakın önemli olan da bunları sorgulayabilmek. Bu neden bu kadar hızlı veya bu kadar hızlı hareket edilmesinin sebebi nedir? Yangından mal kaçırırcasına başvurunun yapıldığı gün onay nasıl gelebilir? Bir de bunu başka kim elde edebilir? Böyle bir hıza kim ulaşabilir sorusunu aslında sormak gerekiyor. Tabii soracağız ama bu soruların cevaplarını çok da fazla alamıyoruz, onu da söyleyeyim. Ama biz bu bilgileri paylaşıyoruz. Çünkü her zaman söylüyorum, bilgi sahibi olmak güç sahibi olmak demektir. Hayattaki en büyük güçten bahsediyoruz. Bir başka işte müteahhitler çok konuşuluyor. Müteahhitler, daha doğrusu yakın müteahhitler çok konuşuluyor iktidara. Bir de Diyanet çok konuşuluyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın aslında harcadığı paralar. Diyanet İşleri Başkanlığı kendi parasını harcamıyor sevgili arkadaşlar. Bizlerin paralarını harcıyorlar. Sizin paranızı, benim paramı harcıyorlar ve sorumlu olmak zorundalar. Hele ki Diyanet'in israftan uzak durması gerekir ve parayı harcarken bin kere düşünmesi gerekir. Parayı harcarken ülkenin koşullarının, yurttaşlarının koşullarının nasıl olduğunu dikkate alması gerekir. Yoksul vatandaşımız çok. Bırakın siz bakanın dediğini, o siyaset yapıyor. Ama bir şekilde günaha giriyor.
Siyaset yapıyor hanımefendi ama bir şekilde günaha da giriyor. Doğru bildiğini doğru söylemediği için. Çünkü o yoksulluğun bitmediğini kendisi de biliyor. Kağıt üstünde bize bir şeyler anlatıyor kendisi. Hayır, aslına bakacak olursanız inancı bitmediği yönünde. Ne var ki siyaset mekanizması işte o kadar artık çizgiyi üst tarafa taşımış ki maalesef her türlü gerçek dışılığı da paylaşabiliyorsunuz bu ülkede. Bunu kabul eden eder, etmeyen benim gibilerse sorgular. Birazdan o fotoğraflarla yine göstereceğim ben size. Hanımefendi de zaten farkında bitmediğini ama yapacak başka bir şey yok. Diyaneti eleştirmek aslında ülkede girilmemesi istenen konulardan biri. Diyaneti eleştirdiğin zaman başın derde girebilir mesajını vermek istiyor kimileri. İşte bu kez MHP'li biri çıktı. Yaşar Yıldırım isminde bir milletvekili diyor ki Haçlılarla mücadelede en önemli kurum Diyanet'in eleştirilmesi Haçlılara yardımdır, destektir. Bakın nereden vuruyor. Görüyor musunuz? Yüzyıllar öncesine gitmiş beyefendi. Yüzyıllar öncesine gitmiş beyefendi. Oradan vurmaya çalışıyor. Ve bunu söylerken aslında ülkemizde yaşayan gayrimüslimleri de hedef gösterdiğinin farkında değil. Sadece siyaset yapıyor. O yüzden siyasette ahlak çok önemli dedik, etik kurallar çok çok önemli dedik. Siyasetin eleştirilmemesi için nerelerden vurgu yapıyorlar? Denizli'de külliye yapıyorlar, dünya kadar para. Şimdi Bodrum'da çıktı. Geçenlerde gazeteci arkadaşımız sevgili Anter ortaya çıkardı. İşte orada bir külliye yapıyorlar. 100 milyon TL para harcanacakmış. Yani bunlar az paralar değil. Ülkenin yoksulunun, fakir fukarasının çok olduğu, asgari ücretin kaç para olacağının günlerdir tartışıldığı bir yerde işte biz Diyaneti tartışmayın diyorlar. Hayır, Diyaneti de tartışacağız. Çünkü benim paramla Diyanet bugün ayakta kalıyor. Bu paraları harcayabiliyorsa Diyanet, 100 milyonları, 10 milyonları rahat rahat böyle çekinmeden aslanlar gibi harcayabiliyorsa o benim param. Bunun da hesabını sormak benim hakkım. Sorunuz, hesap sorunuz, herkesten hesap sorunuz. Paranızın hesabını, hak ve hukukunuzun hesabını herkesten sormaya çalışınız. Şimdi bir de bunlar yaşanırken işte bunların haberlerini yapmak isteyenler var. İşte mesela Sayıştay raporları vardı. Bir cümle çok dikkatimi çekti. Bir cümle çok dikkatimi çekti. Bunu kimi gazeteler veriyor. İşte Cumhuriyet gibi, Bir Gün gibi gazeteler, Sözcü gibi gazeteler veriyor. Sayıştay raporları ama cümle şu, bakın. Sayıştay Başkanlığı'nın açıkladığı 2019 yılı denetim raporları kısa bir süre sonra internet sitesinden kaldırıldı. Esas cümle geliyor. Başroldeki cümle. Kaldırılmadan önce indirebildiğimiz bazı raporlara göre. <laughs> Millet, yani ülkenin halini gördünüz mü? Yani koyuyorlar. Yani koymak zorunda oldukları için neticede koyduk biz onu diyecekler. Ama kaldırıyorlar. O sırada gazeteciler Bu Sayıştay raporlarını görüyor ve indirmeye başlıyorlar. İndirebildikleri bu. İndirebildiklerini de paylaşıyorlar. O cümle çok enteresandı. Tabii ülkede çok şeyin yazılmasını, yoksulluğun, ihalelerin nasıl yazıldığını veya yazılıp yazılmak istenmediğini belirleyen bir mekanizma da var. O da devletten bahsediyoruz, iktidardan bahsediyoruz. İktidar birçok şeyin, özellikle yoksulluk, özellikle yolsuzluk, özellikle ihalelerin nasıl verildiği konusunun yazılmasını istemiyor. Sayıştay raporlarının paylaşılmasını da istemiyor ve işte o paylaşılmasını istemediği için de işte kimilerine ilan cezası veriyor. Cumhuriyet'le Bir Gün gibi. Sözcü gazetesine şimdi de mali bir vergi denetimi gönderildi. Daha önce de gönderilmişti zaten. Bu, televizyonlara bir şekilde RTÜK üzerinden aba altından sopa gösteriyor ve bu şekilde korkutmaya çalışıyor, yıldırmaya çalışıyor. Yani bunları yazarsanız diyor sizin başınız derde girebilir. Ne ilan alabilirsiniz, ne varlığınızı sürdürebilirsiniz, ne de televizyondaki veya yazılı medyadaki varlığınızı sürdürebilirsiniz diyor. Cezaları bir şekilde veriyor ki yazılmaması için, yıldırmak için. Bir karikatür, bu karikatür bu hafta içerisinde çok dikkatimi çekti. Sizlerle paylaşayım dedim. Bir kutu var, reform kutusu. Reform kutusunda şöyle haşin bakmış, kötü bakmış bir kişi var ve yurttaşın kafasını kutunun içine koyuyor. Reform kutusu. Oradan sonra da yurttaşa sesleniyor bu haşin kötü niyetli bakan kişi şöyle diyor. Nasıl görmedin lan? Nasıl görmedin lan? İstediğin adalet, özgürlük, demokrasi hepsi şu köşede. Biraz daha eğil, daha dikkatli bak diyor. Bu da benim dikkatimi çekti. Az önce dedim ya size ülkede ihalelerin nasıl yapıldığını bilmiyoruz. İşte Diyanet paraları istediği gibi harcayabiliyor. Bizim vergilerimizi sorgusuz sualsiz harcayabiliyor ve büyük bir israf içerisinde harcayabiliyor. Benim kendi görüşüm Diyanet İşleri Başkanlığı, ama diğer taraftan millet gerçekten zorda. Bakın size bir mektup okuyacağım şimdi. Esnaftan gelen bir mektup. Ve bunu okurken mutlaka bu video da izlenecek. Bu video paylaşılacak. Bu video insanlardan insanlara ulaşacak ve bakın orada vatandaş şöyle diyor. Fatih Bey diyor, selamlar. İlkokul kantini işletiyor kendisi. Durumumuz çok zor. Her gün daha kötüye gidip borca batıyoruz. SGK vergiler. Gelirimiz yok. 10 aydır çektiklerimiz bir kabus gibi. 10 aydır çektiklerimiz bir kabus gibi. Rahatsızlıklarım var demiş. Bağkurluyum. Borçtan dolayı sağlıktan faydalanamıyorum. Her ay yapılması gereken iğneleri yaptıramıyorum. Yapılandırmadan para olmadığı için faydalanamıyorum. Odamız da arkamızda değil. Lütfen sesimizi duyurun demiş. Bu sadece bir tane kantin işletmecisi.
Ve bunlar gibi onlarca, yüzlerce, binlerce kantin işletmecisi var, esnafı var, efendime söyleyeyim servisçisi var. İşte ülke bir taraftan bolluk içerisinde sanki paramız varmış gibi insanlar paralarını harcıyor, kurumlar paralarını rahat rahat harcıyorlar. Diğerinden bir bakan çıkmış ülkede yoksulluk yok diyor. Bir başkası çıkmış, kuru ekmek yedin mi karnın doyar diyor. Karnın doyar diyor. Ve bir diyanet istediği gibi parayı istediği şekilde harcayabiliyor. Devletin kurumları istediği gibi harcayabiliyor. Bir başka müteahhit çıkıyor. İktidara yakın müteahhit ona ihalesiz bir şekilde başvurduğu gün onayı veriliyor ve bunlar ister istemez sorgulatıyor bizi. Ve şu soruyu soruyorsunuz. Ya gerçekten siyasette ahlak çok çok önemli, etik kurallar çok çok önemli. Ve bunları niçin yapıyorsunuz? Bu soruları hemen bu kadar hızlı davranmanızın, bu kadar çok harcamanızın sebebi nedir diye soruyorsunuz. O kadar dengesiz bir ülke ki, o kadar dengesiz bir ülkede yaşıyoruz ki, yani gelirle gider arasında öyle bir sıkıntı var. Bu arada birazdan bunun da cevabını vereyim ben. Dün bu da yönetimle alakalı olan bir şey. Bu da dış yönetimle alakalı olan bir şey. Biliyorsunuz dün Barış Doster vardı ve daha sonra da şu soruyu sorduk biz. Sizce dedik içeride durum böyle. Dış ülkelerle ilişkimiz nasıl? Diplomasimiz nasıl diye bir anket yaptırdık. 7100 oy kullanıldı. Diplomasiyi biliyorlar diyen, dış işlerinin diplomasiyi biliyorlar diyen sadece %5. Bu tabii göreceli bir anketten bahsediyorum. Göreceli bir anketten bahsediyorum ama sosyal medya üzerinde yapıldı. Kimsenin tercihini bilmem, kimseyi tanımam. Sadece ortaya sorulmuş bir soruydu. Sokak tarzı ile diplomasi %59, anlayabilmiş değilim diyenlerin oranı %36. Bu da dış yönetimimizle ilgili, dış işleriyle ilgili mini bir anketti aslına bakacak olursanız. İşte fakirliğin, fukaralığın bu kadar, yoksulluğun bu kadar olduğu bir başka fotoğraf. Onu kanıtlayan bir fotoğraf. Yani Sayın Bakan'ın dediğinin aksine bir fotoğraf. İnanmadan söylediğini tahmin ediyorum. Niyet okuyamam ama inanmadan söylediğini tahmin ediyorum. Alın size Şanlıurfa'dan bir görüntü. Bir fotoğraf karesi. Yoksulluğun fotoğrafı. İyice bakın bu fotoğrafı. Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Yoksulluğun fotoğrafı. Biraz daha zaten birazdan da arkadaşlarımız o fotoğrafı ekrana gelecek. Halk yardım kuyruğunda. PTT'ye gidiyorlar ve sosyal mesafeye de uymuyorlar. Buradan eğitim yardımlarını almak için gidiyorlar. Bir ülkede yoksulluk aşılmış olsa bu fotoğraflar olmaz. Bu fotoğraf da olmaz. Bu fotoğraf da olmaz. Halk ekmek kuyruğu.
Ve Halk Ekmeğin, İstanbul'da Halk Ekmeğin o küçük dükkanın önünde kuyruğa girmiş insanlar. İşte bu insanlar ceplerini düşündükleri için Halk Ekmeğin önünde daha ucuza ekmek almak istiyorlar. Ve o yüzden zaten İstanbul Büyükşehir'de halk ekmeğin sayısını arttırmak istedi ama maalesef arttırılamadı. Bu arttırılmama kararı verildi meclisi tarafından, İstanbul Meclisi tarafından. Şimdi asgari ücret de tabii bir taraftan konuşuluyor. Asgari ücret pazartesi günü konuşmuştuk biz Nazmi Bey'le. 3 aşağı 5 yukarı 2700-2800 aralığında olacak demiştik ki TÜİK'in yaşam maliyeti bekleniyordu. 2792 lira. Ve bugün yarın da açıklanacak asgari ücret. Görünen o ki 2700 ile 2800 arasında bir asgari ücret herhalde hayatımıza geçecek. Fazlası sürpriz olur. Ha öyle 3000, 3200, 3500 o zaman alkışlarım. Gerçekten alkışlarım. İşçiye verin. Bakın yani Diyanet böyle 100 milyon harcamasın, ne bileyim başka kurumlar böyle har vurup harman savurmasın ama işçiye verin. Çünkü neden biliyor musunuz? Geçenlerde bir ekonomist okurken şöyle demişti. Eğer verirseniz bu insanların gelirini yükseltirsiniz. Bunlar demişti zaten asgari ücretle yaşayan yurttaşlarımız 7 ile 10 milyon arasında, bunlar hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Bu parayla zaten tasarruf yapamıyor bu insanlar. Bu parayı, aldığı parayı harcamak zorunda. Harcadığı zaman ekonomide harcayacak bunu. Yani ne dolar alacak, ne euro alacak, ne altın alacak, ne fon alacak, ne faize koyacak. Bu dedi, bu para direkt yine mekanizmanın içerisinde, ticari hayatın mekanizması içerisinde para devir daimi yapacak. Ve bu da insanların gelirini bir şekilde yükseltecek. Düşünsenize 2300 liradan siz 3500 liraya veya 4000 liraya yükseltmişsiniz net asgari ücreti. Bu insanlar para harcayacaklar, tasarruf yapmayacaklar ve piyasayı hareketlendirecekler. Böyle de bir bakış açısı vardı. Aslında olabilir ama olur mu? Bilmiyorum. Yani umarım olur. Bu hafta içerisinde veya en geç önümüzdeki hafta içerisinde de zaten bu bilgiler net bir şekilde duymuş olacağız. Bir de son bir karikatür paylaşayım. İşte bakınız. Yani işçiye, memura, emeklisine fazla veremeyen, Covid sürecinde vatandaşını fazla ekonomik programlarla destekleyemeyen, destek paketleriyle destekleyemeyen iktidar örtülü ödeneğe Kasım ayında dünya kadar para ayırdı. Örtülü ödenek dediğimiz şu.
Bir yerlere yönetenler para harcıyorlar, Cumhurbaşkanı, ama o paranın nereye harcandığı tam olarak bilinmiyor. Adı örtülü ödenek. Yani ulusal çıkarlar, ulusal güvenlik adı altında genel tabiriyle böyle diyebiliriz. Ve bu Kasım ayında yine arşivleri yoklayacak olursanız pik noktasındaydı, zirve yaptı harcama. Ve biz o paraların nereye gittiğini bilmiyoruz. Nereye harcandığını da bilmiyoruz. Soramıyoruz. Sorduğunuz zaman zaten öğrenemiyorsunuz. Ülkede böyle de bir şey var. Ve onu da bir karikatürle anlatmış. Çizgileri ben çok seviyorum. Sizle de o yüzden paylaşıyorum. İşte onlardan biri bir masa, örtülü bir masa. Altında birisi var. Sadece elini görüyorsunuz. İşte, ört ört demiş. Şöyle de göstereyim ben bu şeyi, karikatürü. İşte durum bundan ibaret. Bazı haberleri yazmak istediğinizde de haberlere maalesef erişim yasağı getiriliyor, yazılamıyor. Yani ülkede özgürlükler anlamında, ülkede hak hukuk anlamında, ülkede olan biteni anlama konusunda aslında çok da fazla bilgi sahibi olamıyoruz. Yani yazmak istenenler, söylemek istenenler bir şekilde erişim yasağına uğruyor. Bir şekilde gazeteler, televizyonlar yasaklanmak isteniyor veya konuşmaması isteniyor onların. Onlara da aba altından sopa gösteriliyor veyahut cezalar kesiliyor ki bir daha yapmayın diye. Ama şunu hiçbir zaman lütfen unutmayın. Bilgi büyük, büyük bir güçtür ve günümüzde bilgiye ulaşmak o kadar kolay ki televizyondan ulaşamazsınız, YouTube'dan ulaşırsınız. Gazetelerden ulaşamazsanız sosyal medyadan ulaşırsınız. Hepsini kapatabilirler mi eninde sonunda? Hepsi yasaklanabilir mi? Bu ülkede her şey olabilir. Ve hiçbir şey de beni şaşırtmaz aslında bakacak olursanız. Onun da bir gerekçesi bulunur diye tahmin ediyorum. Yarın İsmail Saymaz'la birlikte olacağız. Medya durumunda İsmail Saymaz'la konuşacağız. Ülke gündemini, neler yaşandığını, özellikle hukuku, özgürlükleri, gazetesine uygulanan yasağı veya önümüzdeki günlerde nasıl bir Türkiye hayali kuruyor. İsmail Saymaz'la onu karşılıklı olarak gazete yazarlarının köşelerinden de alınarak ülke gündemini konuşmaya çalışacağız. Beklerim diyeyim sizlere. Aklımla dalga geçmeyi de bu şekilde noktalıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.